Evet, Gist. Her sene daha da kötüleştiği söylenen ve geçen sene göre benim de çok daha zayıf bulmuş olduğum o Gist. Bu sene 2024'üncüsü düzenlendi. Bir sene. Gist deneyimimi sizlere kısaca anlatacağım videoya hoş geldiniz. Çayınızı bile almaya kalkmayın çünkü çok anlatılacak bir şey yok. Düşünün ki bir etkinlik var ve daha başlamadan drama başlatıyor. Sizce de inanılmaz değil mi? Gerçekten any percent rekorunu kırmayı başardılar. Helal olsun. O yüzden videomda benim ne yaptığımı sizlere anlatacağım. Ayrıca evet, güneş gözlüğü takıp ekrandan okuyorum. Yazdım bütün hepsini. Gist'in sadece ilk iki gününde bulundum. İlk gün cuma günü gittim ve ilk gördüğüm şey bu One Piece adam Yeganizm'di. Bana dedi ki video yapacağım mı? Yapak mı? Ekle beni. Ben de şimdi ekliyorum işte.
Gist güzel, eğlenceli. Gelin.
Tamam, bu kadar yeter. Bundan sonra içeride dolaşmaya başlıyorum. Girişin solunda tırnak içerisinde etkinlik ve deneyim alanları bulunurken sağ tarafta volta atıp dolaşabileceğimiz boş bir arazi bırakılmış bizlere. Yere oturabilir, yerde smash oynayabilir, hatta drift dahi atabilirsiniz. Bu alan pek işlevli anlayacağınız. Onun dışında ilk gün gerçekten de pek çok persona lobisinin yerleştirmiş olduğu insanlar da barındırmaktaydı. Maalesef ki ekranda gördüğünüz kimsenin adresini bilmediğimden ötürü ancak yorumlarda paylaşacak olursanız açıklamaya sonradan ekleyebilirim. Pek çok beklemediğim cosplay ile de karşılaştım. Marcel, Kahara, Fem Joker, Fem Akechi, Atom Adam falan gibi. Fakat ilk gördüklerimin üstüne asıl olaylar ikinci günde gerçekleşiyor. Çünkü Tartarus lobisi olaraktan sahaya o gün iniş yapıyoruz. Ve pek farklı kişilerden oğlum PS Vita ile foto çekinen bir eleman vardı, bir ekip vardı gibi söylemlere tanıklık ettik. Baya bir dominasyon kurduk yani. Limonlu Titan'a da buradan selamlar bu arada. Öyle bir gruptu ki herkes birbirinden saçma şeylerle birbirini güldürüyordu. Mesela milletvekili gibi dolaşan Adachi'lerin elinde İmamoğlu'nun çiviyi göstereyim derken ki çıkarmış olduğu o kağıt kalitesindeki kağıtlarla Adachi True ve versiyonlarını taşıyorlardı yanlarında. Aralarında tabii ki de hepsinden ayrılan bir kağıt daha vardı. Lordakca istifa. Ve bu kağıt bana ulaştığında fotoğraf çekinmem şart olmuştu. Hatta öyle ki sadece ben değil başkalarına da beni istifaya çağırması için bu kağıdı dolaştırır olmuştuk. Artık aramızda fotoğraf çekindiğimizden ötürü hiçbir problemin olmamış olduğu can dostlarım Kray ve Mustafa Kadir'e bu kağıdı vererekten fotoğraflarını da aldık. Peki soru. Sizce gerçekten ne istifa etmeli miyim arkadaşlar? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşacak olursanız harika olur. Hatta beğenecek olursanız daha fazla kişiyi bu istifaya davet edebilirsiniz. O zaman 1000 beğeni de çiçekçiyi sunucudan atıyoruz. Nasıl fikir?
Bence harika bir fikir. Onun dışında GİST'ten bunları aldım ve bu da birlikte çekinmiş olduğumuz fotoğraflar. Ha bir de bu var. Herkese çiçekçi pozu verelim falan diyerekten bir fotoğraf çekindik ama içerisinde bir tek düzgün durmayan benim. Öyle de bir şey işte. Açıkçası GİST'in kendisi iyi falan değil. Gerçekten de veganın da dediği gibi GİST'e gitmek yerine arkadaşlarınıza Burger King'den kova patates ve milkshake alın. Bir de oyun muhabbeti çevirin, çok daha iyi olacaktır. Ama işte Gist tam olaraktan bir toplanma alanı. Eski arkadaşlarımla buluştum, takipçilerle karşılaştım ve yeni insanlar tanıdım. Gist ne kadar eğlenmememize odaklı çalışsa da bizler, yani orayı renklendiren cosplayerler, çizim yapıp satanlar ve Among Us Fighting Game oynayanlar, biz kendi aramızda bir şeyler yapıyoruz. Kendi eğlencemizi kendimiz oluşturuyoruz. Umarım seneye daha iyi olur. Umarım seneye fenomen başvurusunda reddedilmem. Evet, bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.